Çek videoyu.
Lase Gaming TR'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Samet.
Ben de Aydın.
Arkadaşlar özür dilerim, kuru ekmek yiyorum.
Ben de su içiyorum arkadaşlar. Abi ne biçim bir başlangıç.
Aynen abi ya. Hep yemeklerden bahsediyoruz bak.
Ay o yemek böyleydi. Ay bu yemek böyleydi.
Aynen. Kanka odun topla.
Git soğan doğra.
Siktir git.
Sana şu an vursam uçuyorsun. Ne?
<laughs> Durun arkadaşlar.
Fuck, motherfuck.
Geldik arkadaşlar. Arkadaşlar beni serverlerde nasıl, hangi skinde görebileceğinizi altta vereceğim. Haberiniz olsun.
Gel ortaya gidelim. Action ol. Adam bize geliyor, bize geliyor.
Nerede? Dur çık çık çık. Sen çık. Ya da ilk sen dal, ilk sen dal.
Dur dur.
Aynen, bravo bravo. Aa öldürecek. Hah öldü. Golden Apple'ları bana ver o zaman.
Al kardeşliğimiz. Al. Adamın adasına gidelim. Oha düşüyordum. Abi gene acıktım, bu ne biçim? Aa adamın chest'inde pasta var.
Aynen. <laughs>
Pastaları bırakıyor hep adam.
Aynen adamlar bırakıyor. Pastayı yiyin lan, biz onu zor buluyoruz.
İngilizler onları çöpe atar.
<laughs> Biz zor buluyoruz. İngilizler.
Bana gel, bana gel, adam bana geliyor.
Tamam ben adamı gidiyorum.
Oha düşüyordum.
<laughs>
Aa!
Fake. Fake abi fake.
<laughs>
Ah.
Gel bana gel. Bana gel.
Dur. 3 kişi kalmış.
Abi şu yandaki adam işte, gel.
Bravo.
Geber.
Bravo adamım.
Başlayalım mı?
Sen abi bir yere gitmemiz lazım. Bekle ama başlamadan.
Abi!
<laughs>
<laughs> Ya. Ya. Evet arkadaşlar, ben bildiğiniz gibi bir gerizekalıyım. Neyse, bu videonun da sonuna geldik. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.